Gerçek Atatürkçü AK Parti'dir. Adalet ve Kalkınma Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Mükerrem Ayçiçek basın mensuplarına yaptığı açıklamada, C H P'li Gürsel Tekin'in, H D P'ye bakanlık verilebilir, sözünü eleştirerek, içlerindeki gerçek düşüncenin dışa yansımasıdır, dedi. Gerçek Atatürkçü AK Parti'dir, diyen AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mükerrem Ayçiçek, çünkü Misaki Milli sınırları Atatürk'ün bize bıraktığı en önemli mirastır. Şu anda biz bu Misaki Milli'yi korumak için sınır ötesi operasyonları yaptığımızda onların liderleri bizim Suriye'de ne işimiz var diye soruyor.
Oysaki Misak-ı Milli'yi korumak
İsteyen onun için mücadele veren Atatürk'ün en büyük mirası olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarının koruyucusu olan askerimizi gerektiğinde görevini sınır ötesinde yapabileceğini ve tehlikelerin de önüne geçebileceğinin göstergesi AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanımızın duruşudur. Onlarsa bu unsurları değiştirmek isteyen ya da bu coğrafyayı zayıflatmak isteyen insanlarla birliktelik kuruyorlar, diyerek açıklamasında şunları söyledi. Bunlar hedefe ulaşmak için her türlü yolu mubah görüyorlar. Bunlar içlerindeki gerçek niyetlerinin artık seçim yaklaştıkça dışa yansımasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi altılı masa toplumun beklentilerinden, toplumun ihtiyaçlarından, bir haber olan kişilerin bir araya geldiği bir oluşumdur. Ben sadece şunu söylemek isterim, gerçek niyetlerini ortaya koyuyorlar. Onlara oy vermek isteyen gerçek Cumhuriyet Halk Partili olan insanların bunu iyi düşünmesi, iyi karar vermesi, milletimizin bunu açık niyetle görmesinin artık vakti geldi. Bunlar hedefe ulaşmak için her türlü yolu mubah görüyorlar.
Oysaki biz
Kendi değerlerimizden, vatan topraklarımızdan en ufak bir taviz vermemek için üstümüze düşeni Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yapmaya devam ediyoruz. Daha da arttırarak yapmaya devam edeceğiz. Geçen gün Samsun'da Teknofest'te söylediği söylediği şey bir Türk olarak benim göğsümü kabarttığı gibi Türk milletimizin de göğsünü kabarttığını düşünüyorum. Yunanistan'a verdiği ayar Türk milletinin kendine güvendiğinde neleri yapabileceğinin göstergesidir. Onları kendi zihniyetleriyle biz baş başa bırakıyoruz ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da onların gerçek niyetlerini görmelerini istiyoruz. Kendi seçmen tabanları ile onları baş başa bırakıyoruz. Görsünler ve niyetlerin ne olduğunu çok iyi anlasınlar. Çıkış yolunun neresi olduğunu da zaten kendi vicdanları karar verecektir diye düşünüyoruz. Omuz omuza vererek hedeflere ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Gerçek olan tek bir şey vardır, iki bin yirmi üç seçimlerinde Türkiye'nin refah düzeyini ve yaşam düzeyini arttıracak, on dokuz yıldır yaptıklarının kanıtı ve ispatı olarak da iki bin yirmi üçten sonra Türkiye'nin ufkunu açacak ve dünyada lider ülkelerin arasına sokacak tek bir lider vardır, tek bir parti vardır, o da Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun önderliğindeki AK Parti hükümetidir. İnancımız bu yöndedir, halkımızın da teveccühünün bu yönde olduğunu biliyoruz.
Ve bu doğru.
Doğrusu hep birlikte teşkilatlar olarak çalışmalarımıza hız verip gönül gönüle omuz omuza vererek hedeflere vatanımız ve milletimiz için ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.